Şimdi bu bir yandan canını kurtarmaya çalışan adam terörist. Kaç tane vatan evladını öldürmüş. Müdahale etmezsen bu defa insani bir sorumluluk var. Öyle bir ikilemde kaldık. Gittik olay yerine, direkt kalbinden bıçaklamış. Yani kanın üzerine basıyorduk. Şöyle şap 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 sesleri geliyordu. Çocuğu getirdi, direkt kucağıma verdi. Çocuk zaten ölmüş. Her tarafı mosmor, ölüm katılığı gerçekleşmeye başlamış. Pupiller dedikleri fix dilate. Hiçbir reaksiyon yok. Yani şöyle bir şoka girdim. İkisi de ölü. İkisini yanıma koydular. Tek başıma çalışıyorum arkada. Birini sedyeye yatırdık, birini koridora yatırdım. Aracın içinde doğurmuş kadın. Çocuğun boynuna kordon dolanmış şöyle falan. Yani onların da sökmek aklına gelmiyor. Şimdi ambulansın metal kısımları o büyük taşlarla yamuldu. Bir tane şöyle koşa koşa geldi, elinde kocaman ambulansın ön camına taşı bir fırlattı. Ön cam tuz buz oldu. Puf dedi, böyle bir patladı. O zamanlar mesleğe yeni başlamıştım. Başlarda hani herhangi bir aksiyon görmediğimiz için, vaka görmediğimiz için tamamen şöyle bir korku var. Hani acaba ne çıkacak, ne edeceğiz? Olay yeri görmediğimizden dolayı olay yerinde nasıl davranacağız, başımıza neler gelecek, hasta yakın dedikleri olay falan. Onlar tam bilemediğimiz için hani böyle başlarda Allah'ım diyorum inşallah kötü vaka çıkmaz Allah'ım. Allah'ım inşallah trafik kazası çıkmaz, inşallah kopmak falan böyle kol bacak kesisi görmem diye. Vaka anonsu geldi. Ateş silah yaralanmasıyla intihar vakasına gittik. Vakanın çıktığı mahalle de belalı bir mahalleydi o zaman. Hani öncelik dedik olay yerine girmeyelim. Dışarıda bekleyelim uzaktan. Polis ekiplerinin tepe lambalarını görünce olay yerine güvenli olduğunu görünce gireriz dedik. Biz o tür hastalar olunca herhangi bir şekilde ölüye karışmıyoruz. Onlar teslim alıyor. O şekilde bırakıp olay yerine ayrılıyoruz. Hiçbir şekilde ölüyü taşıma, ölüye müdahale etme gibi bir şeyimiz yok. Ondan sonra o zaman da navigasyonumuz yoktu. Hani olay yerini tam teşhis edemediğimiz için hani vakayı ararken bir anda olayın olduğu sokağa girdik. Sokağa girince hasta yakınları falan tabii ortalık bayağı karışık. 40-50 kişi, komşuları, akrabaları falan olay yerini çevrelemişlerdi. Ambulansı görünce de biz tekrardan geriye çıkamadık. İnmek zorunda kaldık artık mecburiyetten. Ateş silah yaralanması bir de. Hani hemen ben eşyalarımı aldım, yukarı doğru koştum. Hastanın o an tabancayı ağzına koyarak intihar ettiğini gördüm. Kurşun kafasından çıkmıştı. Yani bizim dediğimiz CPR endikasyonu yok diyoruz biz ona. Hani hastanın döndürülme şansı yok. Yaşam belirtilerini tamamen kaybetmiş ve üzerinden de belirli bir süre geçmiş. Artık o hastaya müdahale yapılmaması lazım. Gittim olay yerine. Şöyle hasta yakınlar falan da sinirliydi. Bayağı ortalık karışıktı. Hani müdahale et falan deyince şöyle düşündüm. Dedim ki hani şimdi bu hastaya müdahale etmezsem ben dedim hastanın öldü haberini versem, ölüm haberini versem hastanın bir ambulans hastaya <laughs> bir ambulans da bana çıkarmalar lazım arkadan dedim. En iyisi dedim ben dedim buna müdahale edeyim dedim. O şekilde ölüye müdahale etmek için şöyle bir hastayı aldık hemen aşağı indirdik ambulansa. Ondan sonra iki tane hasta yakını bizle birlikte ambulansa bindi. Bir defa hani onlar da sinirli, kibarca şöyle bir ambulanstan iner misiniz dedim. O adamlar yine bağırıp çağırınca falan inemeyiz falan bir şeyler oldu. Ondan sonra dedim tamam siz de kalın birlikte gidelim. Ondan sonra hastaya biraz, hasta dediğimizde işte hani ölü aslında. Ölüye birazdan müdahale yaparmışçasına şöyle bir kalp masajı falan bir şeyler yaptık, en azından göstermelik olsun. Kendi canımızdan olmayalım diye. Yoksa orada da bir kurşun <laughs> arkadan bize de gelebilir.
Yani herkes de tabanca olabilir. Bir de sıkıntılı bir mahalle olduğu için hep o olaylarla anılıyordu. Hastaneye hastayı ulaştırdık, ölüyü. Hep birlikte indik. Bu defa şimdi hastaneye iner inmez hani doktor onu öldüğünü söylese kabak yine bizim başımıza patlayacak. Hani 112 öldürdü meselesi olacak. Yeterli müdahale yapılmadı falan diye. Yani sinirlerini ya hastanenin camlarını çıkaracaklar ya da ambulanstan çıkaracaklar. Hani biz de doktorla konuştuk. Sen ölüm haberini şimdi verme. Biz gittikten sonra ölüm haberini ver de en azından ambulansa bir şey olmasın. Biz sürekli vakalara gidip geliyoruz. Sizde sıkıntı yok, yeriniz sabit diye. O şekilde biz gittikten sonra <laughs> ölüm haberini verdi de ortalık yine karışmış yani. Allah'tan orada yani o göstermelik müdahaleyi yaptık. Yapmasaydık yani olay yerinden biz de biraz zor çıkardık. Hani insanın eline kan bulaşınca falan bile mesleğin ilk yıllarında şöyle bir ilgincine gidiyor. Hani kan bulaşıyor üstüne başına falan. O anda da insan şöyle bir değişik oluyor hani kanı şey yapınca. Tabii görmemişiz. İlk defa sorumluluk alıp olay yerinde yalnız başına kalıp da görünce o kanlar, mesela bazı gidiyorduk daha kanamalı vakalar şöyle yani kanın üzerine basıyorduk şöyle şap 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 sesleri geliyordu. Öyle bir vakamız olmuştu. Mesela evladı babasını bıçaklamıştı. Olay Bursa'da gerçekleşti. Gittik olay yerine, direkt kalbinden bıçaklamış. Yani şöyle koridor full kan. Hani şöyle basıyorduk ayaklarımız yani komple kan oldu ya. Hani şöyle çamur olur ya, ıslak çamur falan. Öyle basa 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 olay yerine gittik. Adamdan kan habire akıyor falan. Her tarafımız kan oldu o zaman olay yerinde. Bir vaka verdiler öyle yoldan geçerken, dediler şofben zehirlenmesi dediler. Tamam dedik, hemen alalım. Ondan sonra hemen gittik, daha ana yola çıkardılar hemen kızı. Sıkıntı bizi almasak falan olur mu? Yok dediler. Yani başka ekip yok, hiç yönlendiremiyoruz. Yani kesinlikle sizin almanız lazım. Tamam dedik, alalım. Daha gittim. Olay yerine hemen durdular bizi şöyle. Bir baktım bir kucağında getirdi. 18-19 yaşında bir kız. Şofbenden zehirlenmiş. Tamam dedim, hemen aldım. Bir baktım bir tane daha geldi. İkisi de aynı şofben zehirlenmesi. Abi dedim onu alamam dedim. İki hasta dedim, ben nasıl müdahale edeceğim falan. Yok dedi, biz ne yapacağız bunu falan. Yani şöyle bir şoka girdim. İkisi de ölü. İkisini de yanıma koydular. Tek başıma çalışıyorum arkada. Birini sedyeye yatırdık. Birini koridora yatırdım. Merkezde diyorum ekip gönderin çabuk diyorum. Hani sürekli anons çekiyoruz. Ek ekip çıkarın, ek ekip çıkarın. Hani tek başımayım zaten arkada. Hani damar yolunu açmaya kalksam hastaneye yetişiriz. Hani hangi birine, buna mı kalp masajı yapayım, buna mı kalp masajı yapayım, bunun solunumunu mu geri getireyim, bunun vitallerini mi geri alayım, tek başıma ben ne yapacağım? O şekilde bir korku falan o zamanlar. Allah'tan hemen yolda <laughs> ikinci bir ekip geldi. O hastayı hemen koridordakine dedim siz şu koridordaki hastayı alın. Onlar o hastayı aldı, biz tek hastayla yine yarım yamalak müdahaleyle bir şekilde götürdük ama dönmedi.
Olay yeri varış ayrılış. Hastane anonslarını geçmiyorsunuz. Anonslara dikkat edin.
112'ye gelen vakalarda hani genelde çocuk hasta olunca ya da bebek olunca 112 biraz daha hızlı hareket etmeye çalışıyor. Hani biraz daha duygusal bağ kuruyorlar. Hani bebek hasta, çocuk hasta daha hızlı hareket eden, daha kurtarmaya çalışan falan diye. Hani bir anons geldi trafik kazası diye. Hastayı almışlar, araca koymuşlar, yolda karşılayın diye. Biz de çıktık köy yoluna karşılamaya. Aracı gördük, hemen durduk. Ondan sonra aracın içinden çocuğun annesi çocuk kucağında getir, 3 yaşında bir çocuktu sanırsam. Çocuğu getirdi, direkt kucağıma verdi. Çocuk zaten ölmüş.
Hani o şekilde nasıl oldu olay falan deyince amcası çocuğu araçla geri gelirken görmemiş küçük olduğu için. Araçta sanırsam transit gibi bir şey. Arka dorsesi var. Dorse olduğu için arka ayna görülmüyor. Yan aynalardan çocuk arkada olduğu için görülmemiş. Çocuğu o şekilde geri geri gelirken ezmiş. O şekilde yani bir annenin ölü evladını o vaziyette görmesi, kucağıma vermesi. Ben de müdahale yine edilmeyeceği için o şekilde yine hani ölü bir çocuğu o şekilde annesine bırakamazdım. Hani al bunu götür, bu ölmüş, bunu müdahale edecek bir şey yok artık diyemedim. Yine ambulansı aldık, en azından o vaziyeti, o şekli çok görmesinler, zihinlerinde çok kalmasın diye. O şekilde aldım. Yani çocuğu hastaneye bıraktım. Hani direkt o ölü kokusunu koklayınca zaten hemen odadan çıkıyoruz. Çünkü belli bir sürede beklersen bir de maskesi girersen kusarsın yani. O kadar kötü bir koku. Hani kusmuk kokusu olur, çöp kokusu olur, başka bir koku olur. Bunlar yine bildiğimiz tanıdık kokular ama hani insanı kusturmayacak kokular. Ama ölü kokusu hakikaten insanı böyle kusturma derecesine getiren bir koku. Hani şöyle gittim ben de dedim hani şöyle bir dürttüm amca falan. Baktım adam zaten ondan sonra bir koku gelmeye başladı bir kereden burnuma maskesi gidince. Hani adama tamam dedim bari şöyle bir çevireyim. Şöyle bir çevirmemin altından hamam böcekleri, mamam böcekleri bir sürü şöyle bir çıktı altından. <laughs> Bıraktım geri kaçtım falan. Hani adam ne zaman ölmüş, çoktan ölmüş dedim. Yeni de değil falan. Komşular bize hani yeniymiş gibi şey yapınca. Yani dedim kokmaz bir de böcek möcek şey. Adam baktım kulağından mulağından çıkıyorlar ya. Öleli en az 3-4 gün olmuş. Hani koku gelince ondan sonra komşular da bu adam dışarıya çıkmadı. Acaba ne oldu, başına bir iş mi geldi demesiyle o şekilde bulunuyor. Yani tek yaşayan bir insanın hemen intihar edince bulunma şansı yok gibi. Ama yangın vakasına çok gittik yani yanan insanı çok gördüm. Yani yangın söndürüldükten sonra o cesedi nasıl bir hale gelmiş ya. Şöyle mum, ne diyorlar ona? Bal mumu gibi şeyler vardır ya, şöyle dokunursun ele şey olur falan.
O derisi
Yani zaten adama dokunamıyoruz. Hiçbir şekilde düz çizgi de alamıyoruz. Yani o monitörleri boş bir yere bağlıyoruz. O şekilde düz çizgi alıyoruz. Karı koca yaşlılar. Adam herhalde kadın dışarıya çıkıyor alışveriş yapmaya. Adam da evde kalıyor. Buzdolabı patlıyor. Buzdolabının şimdi diyorlar ya buzdolabını çok duvara yaklaştırmayın. Hani bir hava alma meselesi var falan. Yangın buzdolabından çıkmış yani itfaiyenin ilk söylediği var. Buzdolabı patlayınca yangın. Adam zaten yaşlı. Yangın hızlı bir şekilde yayılıyor. Adam evden çıkamıyor. Oturduğu mesela şu yatağı böyle yere düşmüş. Yerde bildiğin odun olmuş ya adam. O bir de yaşlı olursan, bir hastalığın varsa bir de yatalaksan öyle yatalak falan da denk gelmişti mesela. Ev yanıyor, yatalak diyorlar. Duman falan adam kesin ölmüş diyoruz mesela. Bekliyoruz itfaiyeciler falan. Bir de dar sokaklar, Bursa'yı biliyorsun. Oradan girmesi falan söndürmesi derken gidiyoruz en son cesedi görüyoruz, dışarı çıkıyoruz. Hani itfaiyeciler çağırıyor şöyle bir bakın yaşıyor mu yaşamıyor mu diye. Yani yaşıyor mu değil de işte siz de bir görün yani. <laughs> Zaten hani müdahale edecek durumda değil. Hani siz de cesede şahit olun diye. Gidip bakıyoruz hakikaten çok kötü yani. Ona ceset toplayan adamlar da kaldırmak insanın midesi kaldırmaz ya. Adam öldüğü andan itibaren sen gördün 45 dakika boyunca müdahale ediyorsun. Ama CPR endikasyonu varsa yarım saat geçmiş ölmüş.
Her tarafı mosmor, ölüm katılığı gerçekleşmeye başlamış. Pupiller dedikleri fix dilate, hiçbir reaksiyon yok. Hani göz bebekleri büyür küçülür şöyle ışığı görünce karanlıkta. Sen ona yapıyorsun, hiç yok. Ondan sonra vücut artık dolaşım durmuş. Solunum zaten durmuş. Bir de yarım saat olmuş. Adam hani çoktan öteki tarafa intikal etmiş. Sonra müdahale etmiyoruz ama gidiyoruz, ne zaman oldu diyoruz. Sıra dokunuyor, adam daha sıcak, yeni. Ne zaman oldu? Mesela diyor oturuyorduk gözümüzün önünde oldu diyor. 5 dakika oldu siz geleli falan. Hemen diyoruz müdahale edelim. Hani yeni olduğu için müdahale ediyoruz. Ondan sonra yeni olunca dönme ihtimali çok yüksek. Bir de yaşı genç olunca çok çok yükseliyor. Öyle bir hatta anı olmuştu. Bizim arkadaşlar müdahale etmişler. Adam ölü. Adam dönmüş. Ondan sonra hastanede iyileşmiş. Gelmiş onu kurtaran ekibe teşekkür etmiş yani. Evet, teşekkür ederim, ben hayatımı kaybetmiştim. Siz müdahale etmişsiniz, döndürmüşsünüz falan diye. Öyle falan hediye falan getirmişti 112 ekibine. Yani adam, ölü adam iyileşmiş. Kendi ayağıyla istasyona geliyor. Ekibi ziyaret ediyor. Ekip de hani çok şaşırmıştı, duygulanmıştı onlar da.
Buyurun, dinliyorum 112.
Sevgilimden ayrıldım.
Acil yardım mı?
Evet.
E oradan bana bir kilo kaburga keser mi?
Ambulansınız var mı diyorlar mesela. Diyoruz ki evet var tabii ki. O zaman hayırlı olsun falan, bu şekilde dalga geçmeler.
Bir anne arıyor çocuğu için. İşte bulaşıkları yıkayacağım. Biraz siz meşgul eder misiniz çocuğumu gibi.
Telefonlarını çocuklarına verip uğraşmamak için bizleri maalesef uğraştırıyorlar. Biraz da siz uğraşın şeklinde. Çilingir numarası soran var. Eczanelerin numaralarını soran var.
Veya işte sevgilime evlilik teklifinde bulunacağım. Bir fikriniz var mı? İşte uyku tutmadı. Bu saatte biz siz uyanıksınızdır diye sizi aradık filan.
Bir ambulans sizi gereksiz yere meşgul ederken nefes borusuna yabancı cisim kaçan bir çocuk daha uzaktaki bir ambulansı beklemek zorunda kalabilir. Kalp krizi geçiren bir baba daha uzaktaki ambulansı beklemek zorunda kalabilir. 3-5 dakika içerisinde müdahale edip tamamen sağlıklı bir şekilde hayata döndürebileceğimiz bir insan daha uzaktaki bir ambulansı beklerken şeker komasına girebilir, kalbi durabilir, geri dönüşü olmayan sıkıntılar yaşayabilir. Dolayısıyla siz ambulansı çağırırken lütfen bunları düşünerekten ambulansı çağırın.
Sağlık personellerin hani genel kronik sorunu, sürekli gündemde olan bir sorun, sağlıkçılara şiddet diye. Bunu çoğu zaman yaşıyoruz. Hani ekrana gelen kısmı aslında az bir kısmı. Sürekli başımıza geliyor. Hani biz bunları tek tek böyle kalkıp şikayetçi olmaya kalksak falan hani bir ayağımızı adliyeye koymamız lazım sürekli. Mahkemelere gidip gelmemiz lazım. Urfa'da çalışırken Urfa'nın da şöyle kırsalda belalı bir köyü vardı. Hani o köyde bazen derler hani aman tavuğuna bile çarpmayın, hani tavuğuna bile zarar gelirlerse aman altın yumurtluyor falan derler diye sizden onun 100 katını alırlar ya da size onu ödettirirler bir şekilde. Vakaya çıktık.
Vakada trafik kazası, çocuğa çarpma. Biz tavuğu konuşurken çocuk vakası daha büyük bir sıkıntı. Hani zaten olay yerine giderken çok sıkıntılı şeyler olduğunu bile bile gidiyorduk. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz falan diye. Tam olay yerine gireceğimiz anda baktık ki taşlarla yol kapatılmış. Bildiğiniz ana yolu köylüler taşla kapatmışlar. Araç giriş çıkışını engellemişler. Tır şoförünü ortaya almışlar. Tır şoförünü vuruyorlar. Jandarma da olay yerine varamamış. Ben hani tır şoförünü gördüm uzaktan. Adam tırda mahsur kalmış. Yol da kapatılmış. Araç giriş çıkışları da kapalı. Adama yüklenmişler. Bayağı bir vuruyorlar falan. Tabii biz de olay yerine daha tam girmedik. Taşların olduğu yeri görünce hemen abi dedim çabuk dön dedim. Olay yeri sıkıntı dedim zaten falan. Der demez bir baktık her taraftan taşlar geliyor ambulansa pat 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 falan. Hemen dönüşümüzü aldık falan. Ambulansa bayağı taş geldi. Hatta o metal kısımlar bile yamuldu. Ambulansın metal kısımları o büyük taşlarla yamuldu. Tam dönüşümüzü aldık. Geri tekrardan Urfa'ya taraf döndük gidiyoruz. Bir tane şöyle koşa koşa geldi elinde kocaman. Ambulansın ön camına taşı bir fırlattı. Ön cam tuz buz oldu. Puf dedi, böyle bir patladı. Ondan sonra camlar falan hepsi içimize falan girdi. Aman dedim ya Rabbi, yani bu taş başıma gelse yani kesin kafa travmasıyım yani. Kesin hastanelik olurum. O şekilde öyle bir Cenab-ı Allah muhafaza etti de o taş kafama denk gelmedi de Allah'tan yan tarafımıza denk geldi. Yoksa hani ambulansın metal kısmını bile yamultan taşlar bizim kafamıza gelse neler olur Allah bilir. Bir defasında bir psikolojik sıkıntısı olan hastaya gitmiştik. Hasta şöyle sokakta yerde yatıyordu falan. Ailesi falan, çevresi, tüm komşular hepsi dışarıda bakıyorlar falan. Hastanın hani öyküsünü almak için, muayene etmek için yanına gittim. Hani birkaç soru sordum. Zaten psikolojik sıkıntısı olduğu için ters ters cevaplar vermeye falan başladı. Sonra baktım küfür etmeye başladı hani falan. Hani şahsıma küfür ettiği için hani dayanamadım. Hani ben de madem sen küfür ediyorsun ben polis gelmeden sana müdahale etmeyeceğim diye. Şöyle tam arkamı döndüm. Tam arkamı döner dönmez şöyle tişörtümden bir çekti beni. Tişörtümü çekmesi şöyle tişörtüm boydan boya yırtıldı. Tam çekmesi zaten eğilmem bir oldu. Eğilince de karnıma tekmeyi vurdu. Şöyle birkaç saniye nefessiz kaldım vurunca. <laughs> Ondan sonra ortalıkta bir curcuna oldu. Polis ekipleri falan arkadan koşuyor. Ayırmalar falan. Hani bırakmıyor halen. Tişörtümü tutmuş halen vurmaya devam ediyor falan. O şekilde polis ekipleri ayırdı. Hani dedi ki hani dedim bunun bir sıkıntısı yok. Hastanelik bir durumu da yok. Hani biz en iyisi karakola gidelim dedim. Ben şikayetçiyim dedim. Bunun hastanelik bir durumu yok. Hep birlikte hastane yerine karakola gittik. Birbirimizden şikayetçi olduk. Bir hastaya daha gitmiştik. Göğüs ağrısı diye. Olay yerine girdik. Bayan hastaydı. Hastayı muayene ettik. Kalp filmini falan çektik. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz öyküsünü almaya başlayınca hani sıkıntının biraz psikolojik olduğunu gördük. Hani bu psikolojik sıkıntının sebebi de kocası olduğunu anladım. Bu şekilde dedik ki neyse olay yerine bırakmayalım, hastayı alalım. Hastayı aldık, ambulansa koyduk. Ondan sonra hasta yakınlarına, kocasına dedim ki hastanın durumu iyi. Bir sıkıntı yok. Arkadan hastaneye gelin kendi aracınızla. Hasta yakını almayacağız. Ondan sonra kocası ambulansın arka kabinine bindi. Hani ben binmeden dedi bu ambulans hareket etmez dedi. Hani bu şekilde söyleyince zaten sıkıntının sebebi kendisi olduğu için şimdi bizim arka kabinde cam var. Şimdi sürekli camdan bakacak acaba arkada ne yapıyorlar falan diye. Şoför zor durumda kalırsa bu defa hepimizin hayat tehlikeye girer. O yüzden güvenli görmediğimiz için almadım. Ben de dedim ki ben de ambulanstan indim.
Dedim ki hani sen ambulansa binersen bu ambulans hareket etmeyecek dedim, gitmeyecek dedim. Ama bunu söyler söylemez tabii etrafında çocukları falan, gençler toplanmışlar. Bunu söylerken bunu der demez çocuk şöyle yumruğunu yaptı, üzerime doğru koşmaya başladı. Tam yumruğu sallayacaktı böyle duvara doğru götürdü şöyle. Tam yumruğu vuracaktı falan, hemen millet araya girdi falan. İşte biz bilmiyorum nerenin çocuğuyuz, biz sana ne yaparız, biz seni buradan çıkarmayız falan. Ondan sonra öyle bir ayırdılar, neyse dediler. Adam kocası işte Allah sizin belanızı versin, defolun gidin tamam falan binmeyeceğim dedi. Tamam dedim. O şekilde onu bindirmeden aldık. Hasta dedi ki onlar bir cahillik yaptı. Hani onları şikayet etme, bir sıkıntı olursa falan. Ben de tamam dedim ya. Hani sürekli başımıza geldiği için bu tür olaylar. Şikayetçi olmayacağım dedim, sıkıntı yok. Hastayı bıraktık hastaneye. Baktım yine geldiler. Hastanede de biz bilmiyorum sana böyle böyle yapacağız. Sen görürsün, seni mahkemelerde sürüneceğiz. Hani dedim madem öyleyse dedim buyurun. Ondan sonra çıktık. Oradan tekrar karakola gittik. Birbirimizden yine şikayetçi olduk. O şekilde de yani bir yumruktan iyi kurtulduk. <laughs> Köy yolundan araç karşılaması verildi. Akrep sokması diye. Adam akrep sokmasını aracına almış. Merkeze doğru getiriyor. Biz de onu karşılamak üzere yola çıktık. Ondan sonra araç bir şekilde bizi geçmiş. Hani biz normalde bize dörtlü yakıyorlar. Ondan sonra selektör yapınca falan anlıyoruz hasta odur diye. Dönüşümüzü alıyoruz, geliyoruz. O da herhalde çok hızlı gittiği için o bizi fark edememiş. Biz de hani herhangi bir işaret olmayınca biz de fark edemedik. Biz de yolumuza devam ettik. Ondan sonra anons geldi. Hasta yakını sizi geçmiş. Yani mevkisi merkeze yakın. Siz dönüş alın, geri gelin, sizi bekliyor. Daha adamın aracına yaklaşırken adam araçtan indi. Zaten araç da lüks bir araç. Köyden geliyor bir de. Hani <laughs> dedik ki bu hem köyden geliyor hem lüks araç. Bunda silah da olabilir diye. Zaten öyle demez der demez adam sopayı çıkardı, ambulansın camına fırlattı. Hani fırlatınca bizim arkadaşa dedim bas. Hemen hızlı şekilde durma dedim. Hani ne olacağı belli değil, hiç durmayalım. Kendi can güvenliğimiz yok. Bizim o zaman ambulansın son hızı 160. 160'ın üzerine çıkmıyor. Bizim arkadaş 160'la gidiyor merkeze doğru. Yani en azından merkeze kaçalım. Adam bir şekilde peşimizi bırakır. Ondan sonra merkeze doğru kaçarken adam şöyle tampon tampona. O da sıfırlamış bizi. Arkamızdan takip ediyor. Sağa geçmeye çalışıyor. Bizim arkadaş sağa kayıyor. Bir daha sola geçmeye çalışıyor. Sola kayıyor. Hani bir şekilde önümüzü kırıp bizi durdurup artık ne yapacaksa bilmiyoruz. Hani ben arkadaşa dedim ki durma. Bir şekilde devam et. Adam hiç peşimizden ayrılmadı. 5 kilometre boyunca o şekilde 160'la gidiyoruz. Hani siren çalıyoruz, selektör yapıyoruz, önümüzdeki araçları bir şekilde çektiriyoruz falan. Adam çok hızlı geliyor. Yani gözünü kan bürümüş. O da yani şöyle ufak bir fren yapsak adam komple arkadan ambulansa çarpacak. Ondan sonra bizim arkadaşa dedim ki sen dedim ters dönüş al, U dönüşü al dedim. Biz dedim boş ver, Urfa'ya taraf gitmeyelim de, merkeze taraf gitmeyelim de. Şöyle biz dedim geri dönelim de o hastaneye gitsin. Hastane bu tarafta, biz U dönüşü alalım, geri dönelim. O gitsin hastasını götürsün kendi kendisine. Biz U dönüşü aldık, geri dönerken adam da geri döndü bizle birlikte, U dönüşü aldı. Hastayı unutmuş, yani tüm derdi biz olmuşuz. Bizi bir şekilde vuracak yani. Ondan sonra bir 5-10 kilometre daha bastık. Tabii o anda anons ediyoruz, işte polis ekibi istiyoruz, can güvenliğimiz yok. Hasta yakını bizi son sürat takip ediyor falan diye sürekli anons geçiyoruz. Polis ekibi, polis ekibi diye. Ondan sonra bu defa ters istikamete gidiyoruz. Hastane bu tarafta, biz bu tarafa doğru gidiyoruz. Tam ters istikamette. 5-10 kilometre daha aynı şekilde son sürat. Arkadaş son pedala basmış. Sağ sol zigzag, önümüzde araçlar oluyor, bir şekilde sollamalar falan. Ondan sonra dedim ki bir daha dön dedim. Sen bir daha U dönüş çek. Belki dedim vazgeçer. Bir daha U dönüş aldık. Bir daha peşimizde. Bir daha bırakmıyor. Ya dedim bu adamdan kurtuluş yok. Polis ekipleri de herhalde Nerede falan. Ondan sonra bir baktık polis ekipleri kavşakta hemen önümüzü kestiler. Hemen hasta polislerin gözü önünde ya. Polisleri gördüğü halde durmuyor. Hemen aracın el freni çekti, önümüze kırdı. Polisleri gördüğü halde kavşakta önümüze kırdı. Tam geldi bizim şoförün kapısını açtı. Şimdi adamın kafasında geç kalmış bir ambulans var. Kim geç kalmıştır? Şoför. Direkt şoföre saldırmaya gitti. Şöyle ambulansın kapısını açtı, direkt bizim arkadaşı vuracak falan. Kapıyı açınca bizim arkadaş direkt hani kendini savunmak amaçlı şöyle tekme attı adama. Adamı yere düşürdü. Tabii o alan halen polis ekipleri olaya müdahale etmiyor. Hani onlar da şokunda. Acaba kim ne yapıyor, kime ne yapıyor falan diye. Ondan sonra yere düşünce ben de hemen şöyle atladım falan. Arkadaşlar birlikte hastayı falan bayağı bir orada bir karmaşa oldu. Olaylar falan. Polisler hasta yakınına aldılar. Neyse biz hastayı aldık bir şekilde. Hastaneye götürdük. Ondan sonra polisler demişler ki hani bak sağlıkçıya şiddetin bilmiyorum kaç aydan kaç yıla kadar cezası var. Eğer bu adamlar senden şikayetçi olursa işin sıkıntı. O da baktık sesi falan kesilmiş, dışarıda oturuyor falan. Bize artık herhangi bir sıkıntısı yok. Biz de hastayı teslim ettik. Tabii hasta yakını kendisini şöyle sıkıyor, nasıl adam bir şey de yapamıyor. Hapis cezası falan dokunursan falan diye. Öyle o şekilde de ondan kurtulmuştuk yani. Öyle bir macera atlatmıştık. Çatışmada yaralanmış, tedavi edilmiş. Yani çatışmada yaralı olarak ele geçirildiği için öldürülmüyor. Mardin'de cezaevine sevk edilecek. Bir komutan, 3 asker, 4. 3 biz, 7. Bir hasta 8. 8 kişi bir ambulansta. He. Ondan sonra biz tabii bilmiyoruz, gittik olay yerine. Neyi var? İşte bu hasta. Hasta da ne işte? O zaman herhalde şey demişti, yaralanmış falan. Çünkü adamda sargı falan vardı. Şöyle sargı bezi falan. Pansuman yapılmıştı. Ondan sonra neyi bu yapmış? İşte bu dedi askerler dedi 6-7 tane bu asker öldürmüş dedi dağda. Çatışmada yaralı. Devlete tedavi etmiş diyor. Bunun için bu kadar imkanımız, araç maraç, asker, komutan, 112 herkes buna seferber olmuş da cezaevine sağ salim yetiştireceğiz bunu diye. Ulan şimdi adamlar o kadar şey yapıyor. Biz de bakıyoruz hani inşallah diyoruz yolda bir şey olmaz. Biz de ikilemde kalırız yoksa. Hani şimdi bu bir yandan canını kurtarmaya çalışan adam terörist. Kaç tane vatan evladını öldürmüş. Müdahale etmezsen bu defa insani bir sorumluluk var. Öyle bir ikilemde kaldık. Yani inşallah dedik öyle bir şeyde kalmayız. Çünkü herkesin gözü bizim üzerimizde. Hani askerler de orada, komutan da orada. Şimdi onlar da şey hissedecek. Bizim şeyimizi öldürmüş. Hani cephedeki arkadaşlarımızı öldürmüş. Biz şimdi onun can çekişirken canlı şey yapmaya çalışıyoruz diye. Öyle silahlarla, milahlarla, askerler, maskerler hepsi arkada bir sağlıkçı, bir terörist, 3 asker, <laughs> 5 kişi arkada sıkışmış, o şekilde gittik yani. Bir terörist için yani devletin tüm imkanları seferber oldu yani. Oraya ilk Suriye Savaşı'nın ilk yıllarında olay yerine gittiğimizde olay yeri güvenliği tam yoktu. Hani bir vaka çıktığı zaman önce biz şöyle geride bekliyorduk soğuk alanda. Çünkü sınır bölgesinde de hani herhangi bir devletler savaşı yok ortada. Hani örgüt de var. Farklı farklı birkaç örgüt olduğu için her taraftan saldırı gelebiliyor. Hani işte bu diğer ülkenin sınırı, sınır kapısı, biz ona yanaşmayalım. Biraz geridekilerle savaşalım diye bir muhabbet yok. Çünkü biz de Oradaki hasta yaralılara yardım ettiğimiz için biz de adamların gözünde düşmanız. Çünkü onların vurduğu yaralıları biz tedavi ediyoruz. Ondan dolayı adamların gözünde biz de düşman olduğumuz için yani sınırımızın bu tarafı güvenli diye bir şey yok. Yani orada beklesek de oradan bir uçak savar gelir, herhangi bir bomba gelir. Yani ölme ihtimali yüksek hiçbir şekilde. Tabii başlarda ortalık çok karışık olduğu için yani çok sıkıntı yaşıyorduk. Vaka çıktığı zaman anons geliyordu, şey geliyordu bize, bildirim yapıyorlardı. Sınırda yaralı var gelin diye. Zaten sınırda da zırhlı ekip bekliyordu. Hani normal polis ekibi falan, normal insanlar falan yok. Hep o şekilde giyinilen, ağır silahlarla bekleyen ekipler vardı. Biz de giderken o zırhlılara ek olarak karakola haber veriyorduk. İki tane daha akrep diye mi adlandırılıyorlar ne? İki zırhlı araç daha bizde gidiyordu. Oradan tepe lambasını görünce bu tarafa sallayabilirler bombayı diye komple herkes farlarını, tepe lambalarını kapatıyor. O şekilde sınıra doğru gidiyoruz. Hastayı karşı taraftan işte artık muhalif güçler ya da falan onların küçük ambulansları var. Onlar bize hastayı teslim ediyor. Hemen hızlı bir şekilde. Teslim alım falan yok. Hemen aktarma işlemi sadece yapılıyor. Aktarma işleminde hastayı alıyoruz. Direkt olay yerinden kaçıyoruz. Yine aynı şekilde hiç bekleme yok. Hatta bir defasında tam hastayı alırken tam sınır kapısının dibine bir bomba düştü. Şöyle güm diye bir patladı. Patlayınca hepimiz bıraktık hastayı falan. Hasta ortada. Olayı atlattık. Polisler hani orada sordu. Siz hani neyinize güveniyorsunuz da bu şekilde geliyorsunuz falan diye. Hani bu şekilde olmaz. Bir çelik yeleğiniz yok, bir şeyiniz yok diye. Allah'tan biraz da sistem oturunca polislerin çelik yeleğini, kafalarına taktıkları zırhlı şeyleri biz de giymeye başladık ki biraz biraz o şekilde güvencimiz yerine geldi. O şekilde müdahale etmeye devam ettik yani. Orada şimdi çok fazla hasta yaralı olduğu için hani ambulans sayımız belli. Hani çevre illerden falan da destek isteniyordu. Gerek UMKE'siyle, AFAD'ıyla, diğer 112 birimleriyle. Oraya bayağı bir ekip sevk edildi. Ona rağmen yani hasta yaralı gelince 20'li 30'lu, 20'li 30'lu geliyor. Ve hepsi ateş silah yaralanması, şarapnel parçalaması. Yani o şekilde hastalar alıyorduk. Ve ilginç ki yani böyle silahla vurulanlar falan yürüyerek geliyordu. Hani adamlar acılarını o kadar unutmuşlar. Yani şöyle ayağından kan damlaya damlaya sınırdan yürüye yürüye geliyor. Çok ilgincimize gitmişti o zaman. Adam yürüyerek geliyor, ambulansa biniyor. Her çıtı çıkmıyor falan. Biz burada ayağı burkuluyor. Abi şu ambulansa kadar yürür müsün diyoruz. Adam bağırıyor, çağırıyor, ben yürüyemem falan, ayağım acıyor. Yani en basit örneği abim yani ayağı burkulmuş, ambulans çağırmış. <laughs> Beni en çok duygulandıran vaka Bursa'da olmuştu. Bir madde bağımlısına gitmiştik. Şimdi olay yerine ilk gidince aşağıda bizi karşılayan madde bağımlısının küçük kardeşi. Bizi karşılayan çocuk da kardeşimin aynısı. Hani yüz olarak da çok benziyor. Hani onu görünce zaten şöyle bir duygulandım. Ondan sonra neyse yukarıya çıktık. Şöyle hastaya biraz soru sordum işte neyin var? Hani niye bu illete bulaştın? Hani kurtulmak istiyor musun gibisinden. O da ben kurtulmak istiyorum. Hani beni bu illetten kurtarın. Bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum diyordu. Ondan sonra hani o şekilde içli konuşunca bir de annesi de yanımızdaydı. Tabii ben zaten baştan duygusal gittim. Kardeşime benzeyen çocuğu görünce. Annesi bir anda ayaklarıma kapandı. Hani oğlumu bu illetten kurtar. Şöyle hüngür hüngür falan ağlıyor. İşte siz yardımcı olun, ne yapıyorsa yapın, ben gereken her şeyi vereceğim. Gerekirse hani para da vereyim. Ondan sonra başka bir şey yapılması gerekiyorsa başka bir şey de yapayım. Ne istiyorsanız yapayım, ne istiyorsanız vereyim gibi ayağıma kapandı. Hani şöyle gözlerinden bayağı yaşlar döküldü yani sel oldu orada falan. Hani böyle benden medet beklemesi, Beni biraz duygusallaştırdı. Zaten olaya duygusal çıkmıştım. Onu da söyleyince bir kereden <laughs> hani stajyerlerimiz falan da vardı. Diğer ekip arkadaşlarım da vardı. Hani çok ağlayan, çok duygusal bir insan değilim. Hani onu söyleyince direkt şöyle arkamı döndüm, ağlamaya başladım. Yani gözümden yaşlar geldi. Bir annenin evladının ne kadar kötü durumda olursa olsun evladını dışlamadığı ve her türlü fedakarlığı göze aldığını gördüm. O da beni çok duygulandırmıştı. Yani ağlamayan bir insan olarak orada bayağı bir ağlamıştım. Çok basit müdahale hayat kurtarır. Yani tıbbi müdahale olmadan bile yapacağın bir hareket o kişinin hayatına, yaşamasına vesile olabiliyor. Doğum vakasıydı. Köyden geliyorlardı. Aracın içinde doğurmuş kadın. Ondan sonra gittik. Hani ne oldu falan dedim. Doğurdum falan dedi. Çocuk derdi. Çocuk altta. Karanlık tabii, aracın içinde görünmüyor falan. Bir ses geliyor. Böyle bir ses geliyor falan. Hani ne oluyor falan. Çocuğa baktım. Çocuğun boynuna kordon dolanmış şöyle falan. Onların da sökmek aklına gelmiyor. Bilmiyorlar yani çocuk doğmuş ama o şekilde bırakmışlar. Çocuk kordon çocuğun boynuna dolu. Ondan sonra çocuk nefes alamıyor. Böyle değişik diye nefes almaya başlıyor falan. Hemen şöyle kordonu bir çözdük. Çocuğun o sesi gitti. Çocuk şöyle bir açıldı, kendine geldi. Hani çok değişik yani çok ufak bir müdahale ama dedik Allah Allah yani o şekilde gitseler de 20 kilometreleri var. Yani niye öldü? Kordon dolanmış. Yani hiçbir müdahalesi yok, hiçbir zor bir şey yok, hiçbir tıbbi bilgi gerektirmeyen normal vatandaşın bile yapabileceği müdahale. Ama yapılmamıştı. Biz o şekilde o ses, o şey sadece onu şöyle bir çevirdik. Çocuğun boynunu açtık. Çocuk rahatladı. Anneye aldık. Kordonu kestik. Çocuğu kordondan ayırdık. Annenin kucağına verdik. O şekilde gittik. O çok sevmiştim. Yani ufak bir müdahale. Yani küçücük daha yeni doğmuş dünyaya gözünü açmış bebeğin hayatının kurtulmasına vesile oldu. Hani adam yardım etmişsin ya o kadar içten söylüyor ki şu Allah razı olsun kelimesini. Hani biz bazen günlük hayatta ağzımıza dolanmış işte bir iyilik olduğu zaman Allah razı olsun falan diyoruz ama onun tam şuurunu şey yapamıyoruz ama hastalar tam onu yerine getiriyor yani. Biz de Şafi ismiyle Cenab-ı Allah'ın hizmet ediyoruz. Biz konuşuyorduk daha önce Talal'le mesela hani nasıl bir ölüm istersin demişti. Bu mesleğe başlamadan önce hani ölüm dediğim gibi sadece taziyelerden ibaretti ve yaşlılar ölürdü. Kafamdaki düşünce şu. Ama bu mesleğe başladıktan sonra baktık bebekler kucağımızda ölüyor. Gençler bir şekilde genç kalp krizi de geçirebiliyor. Yolda geçerken araba da çarpıyor ölüyor. Başına bir şey düşüp ölebiliyor. Yani değişik değişik ölüm şekilleri. Ateş silah yaralanmaları, bıçaklanmalar, cinsel olaylar, ondan sonra trafik kazaları. Çok gördüğüm hani sürekli trafik kazasında genç varsa yarısından çoğunda alkol var. Gençlerin ölümü bu şekilde ölüyor. Yoksa böyle gençlerin kronik hastalığı olup da ölen çok çok nadir ama hep böyle sanki suistimalattan gelen ölümler. Gençlerin genelde ölümleri, başına gelen musibetler. Onları görünce hani ben nasıl bir ölüm isterim dedim hani kendime. Şimdi dedim ki acı çekenlerin bazen günahlarına kefaret oluyor. Acı çekmeden ölürsen hesabı o tarafa götürme ihtimalim var. Öldüğün mekan da önemli. Ondan sonra dedik ki en iyisi biz şöyle dua edelim dedim. Hani ya Rabbi dedim sen benden razı olacağın şekilde razı olacağım mekanda dedim canımı al. Hani hastalık, yaşlılık, gençlik değil de sen ne zaman razı olursan benden, şu an razıysan şu an benim canımı al.
Yani dünyada bir kazık çakmaya niyetimiz yok. 80 yıl 90 yıl yaşamışsın, ahireti kaybetmişsin, neye yarar? Üstad diyor ya hani dünya bir üzüm tanesi yedirir, arkasından 100 tane tokat vurur yani. Bugün bir kere gülüyorsak 10 kere sıkıntıdayız. O engelli çocukları görünce biz diyoruz çocuğumuza kızıyoruz bir de diyoruz. Çocuğumuz yaramazlık yaptı diye kızıyoruz. Yani bu kadın çocuğunun yürümesi için tüm mal varlığını verirdi. Tüm rahatını verirdi. Tüm gece uykularını feda ederdi. Sırf o çocuğu yürüsün diye. Sırf o çocuğu gülsün diye. Sırf o çocuğuna bir oyuncak alsın oynatsın diye. O küçük bir mutluluk için o annenin şeyi. Ama biz bak diyoruz bir evladımız var. Her şeysi de sapasağlam. Ama yine de şikayetçiyiz. Bu niye yaramazlık yapıyor? Bu niye durmuyor? Bu niye böyle? Niye bizim çocuk böyle diye. Hastalık cihetinden de öyle yani. Adamlar ne ağır hastalıklarla boğuşuyor. Hakikaten yani ağır narkotik kullananlar var. Ağrısı hiç geçmiyor. Ya biz diyorum ya yılın 12 ayının yani şöyle insanların geneline bakıyorum. Yılın 12 ayının 11 ayını sağlıklı geçiriyoruz. Geri kalan da bir ay bir soğuk algınlığı, boğaz ağrısı falan. Ya o bir ayda da bağırıp çağırıyoruz. Ya işte grip mi oldum yine? Yine burnum akıyor. Ya çok rahatsızım, halsizim, yerimden kalkamıyorum falan. Bu senin için bir nimet. Bak bunun kıymetini bil. Yani Cenab-ı Allah seni uyarıyorsa sevdiği için de uyarıyordur yani. Yani yoksa seni tamamen full nimete boğar. Seni hiç rahatsızlık da verdirmez. Nemrut, Firavun gibi aklına kendine de getirtmez. Yani sana bir uyarı vermişse bunun kıymetini bil.